Basın emekçisi arkadaşlarımız, öncelikle Honaz'dan sevgiler ve selamlar getirdim. Bütün Honaz halkından. Evet, toplanma amacımız biliyorsunuz önümüzdeki Cuma günden itibaren başlayacak Kiraz Festivalimiz ve bu festivalle ilgili çalışmalarımız, festivalin içeriği ve sizlerin bu festivale davetiyle ilgili bir toplantı planladık. Sizler de teşrif ettiniz. Hepinize teşekkür ederim. Gerçekten işinizin çok yoğun olduğu ve çok da değerli olduğu bir sektördesiniz. O nedenle ben hepinize saygılarımı sunuyorum. İnsanların haber alma özgürlüklerini, haber alma ihtiyaçlarını karşılayan ve bunu bazen yok koşullarda, bazen çok zor koşullarda, bazen de büyük ekonomik krizler içinde gerçekleştiren siz basın emekçisi dostlarımı gerçekten selamlıyorum. Çünkü yaptığınız iş çok değerli. Eğer hani haber yoksa sorun yoktur kavramı bir tek sizin alanda sanırım işe yaramıyor. Çünkü haber yoksa orada hayat da yoktur diyebiliriz. O nedenle işinizin ne kadar kıymetli olduğunu biz belediye başkanları, akademisyenler hepimiz çok iyi biliyoruz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Honaz kirazıyla ünlü, kirazıyla çok ön plana çıkmış bir ilçe ama bunun dışında hem ekonomik gelişim açısından, hem sosyal gelişmişlik açısından, hem kent merkezine yakınlık ve özellikle Denizli ekonomisine çok büyük bir katkı sunan ilçe olma açısından çok değerli bir noktada. Bu nedenle Honaz'da bu tür etkinlikleri biz olabildiğince önemsiyoruz ve bu nedenle de bu yıl bir asra, yarım asra yakın bir süredir devam eden 47. Kiraz Festivalimizi düzenliyoruz. Benim çocukluğumda yapılan yerde, yani Göz Piknik Alanı ya da Pınarbaşı alanında yapıyoruz Kiraz Festivalimizi. Oraya çok büyük bir rekreasyon alanı hazırladık, düzenledik, büyük yatırımlar yaptık. Sizleri mutlaka orada görmek isterim. Göz gerçekten bütün denizin yorgunluğunun giderildiği, suyla, buz gibi suyla, yeşilliklerle, gölgesiyle, çim alanlarıyla, oturma gruplarıyla birinci sınıf bir mesire alanı haline dönüştü. Bu nedenle mutlaka Denizli halkımızın da o hayatın, şehrin yoğunluğunun, sıcaklığın en üste ulaştığı dönemlerde serin bir nefes almak istiyorlarsa, aileleriyle mutlu bir an yaşamak istiyorlarsa, ayaklarını buz gibi suya sokup Rahatlamak istiyorlarsa Göz Piknik alanına davet ediyoruz ki önümüzdeki Kiraz Festivali, yani Cuma, Cumartesi, Pazar yapılacak Kiraz Festivali'nde de tamamen ücretsiz gerçekleştirilecek ve böylece halkımız rahatça, sanatçılarımız var, etkinliklerimiz var. Orada alışveriş yapılacak alanlarımız var. Tarımla ilgili, çocuklarla ilgili, işte giyim kuşamla ilgili, gıda ile ilgili hemen hemen hayatın her aşamasına dokunan bir esnaf yoğunluğu olacak. O nedenle sizleri orada görmekten, halkımızı orada görmekten büyük onur duyarız. Evet, bunu nasıl gerçekleştirdik? Onu hemen söyleyeyim. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığımız tarafından yayınlanan bir tasarruf genelgesi var. O genelgeye biz sıkı sıkıya bağlıyız. Zaten Honaz Belediyesi borcu olmayan ve bir şekilde ekonomik planlaması, bütçe planlaması en sıkı belediyelerden bir tanesi. Hem çok fazla sayıda yatırım yaptık. Yaklaşık 126 tane açılış yaptık göreve geldiğimizden bu yana. 18 mahallemizin sosyal tesis sorununun çözümü için çok önemli yol kat ettik. 16 tanesini hizmete açtık. Bu ay sonunda 17.si hizmete açacağız ve böylece birçok mahallemizin sosyal tesis sorununu çözmüş olduk. Yaşlı rehabilitasyon merkezi yaptık ki gerçekten ilçeler arasında yaşlı rehabilitasyon merkezi yapan tek ilçeyiz. Bugün 114 tane yaşlımız sabah geliyorlar, kahvaltısını yapıyorlar, etkinliklerini yapıyorlar, fizik tedavilerini oluyorlar. Binasını kendimiz yaptık, kendi olanaklarımızla yaptık. İki katlı çok güzel bir bina Kocabaş mahallemizde ve evlatları tarafından bakımı biraz iş hayatından dolayı zorlaşan yaşlılarımızı hem orada sosyal bir ortam oluşturduk, hem onların gerçekten hayata bağlılıkları, Alzheimer olması konusundaki sürecin daha kontrol altına alınması gibi birçok etkinliği bir arada yapıyoruz. O çok değerli bir proje. 3 tane kent lokantamız var. 2 tane kreşimiz var ki kreşler tam anlamıyla dolu. Çünkü kadın istihdamının çok yoğun olduğu bir ilçeyiz biz. Bu nedenle kadınların çocuklarımı nerede bırakacağım kaygısı olmadan hizmet veren bir belediyeyiz. Ve diğer kreşlerden, gündüz bakım evlerinden en önemli farkımız, ayrıştığımız nokta bizim kreşlerimizin kapanma saati yok. Yani anne eğer bir istihdam edildiği fabrikada mesaiye kaldıysa 12'de geliyorsa 12'ye kadar, 1'de geliyorsa 1'e kadar bizim kreşlerimiz açık. Yani çocuğu kreşten nereye bırakacağım kaygısının olmadığı bir ortam yarattık. Bu belki de bu sektördeki tek uygulama. Bütün kreşlerimizde uzay gözlem odası var. Çocuklarımızı geleceğe hazırlıyoruz.
Sanat odası var. Piyanodan gitara, birçok müzik aletine, resimle ilgili çalışmalar yapıyor. Yani çocuklarımızı bilim odası var, mikroskoplar, işte bilimle ilgili, tabii onların yaş grubuna uygun malzemeler. Ama şunu söyleyebilirim, çocuklarda merak güdüsünü uyandıran çok güzel iki tane kreşimiz var. Şimdi Honaz Merkez ve Kakla olmak üzere 4'e çıkaracağız kreş sayımızı. Bizim ölçeğimizdeki bir ilçede 4 tane kreşin olduğu başka bir ilçe yok. Ve bunları da tamamen kendi olanaklarımızla yapıyoruz ki gerçekten çok kıymetli. Bir sağlıklı yaşam merkezimiz var. Önümüzdeki ayın, pardon bugün artık Temmuz oldu, 1 oldu. 20'sinde 3. yılını tamamlayacak. Dün oraya gittim. Bir orada hem nasıl durum diye 8750 hasta tedavi edilmiş 3 yılda. Yani bu nereden gelmiş hastalarımız? Başka ilçelerden, başka kentlerden bile gelen hastalarımız var. Bunlar gerçekten çok değerli projeler ve o hastalarımızı biz ücretsiz evinden alıyoruz, tedavisini yapıyoruz, tekrar evine bırakıyoruz. Yani o hastanın merkeze gelmesi için olanağı yoksa, fiziksel yeterliği yoksa o hasta için alıyoruz hastayı, tedavi ediyoruz. Evde bakım hizmetleri, evde temizlik ve evde sağlık hizmetleri birimimiz var. Bunu yapan ender ilçe belediyelerinden bir tanesiyiz. Bu konuda her gün hemen hemen 15-16 ailenin ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Bir yerel tohum merkezimiz var ki Türkiye'de birincilik alan, iki birincilik alan daha doğrusu bir projedir. Yaklaşık 2000'e yakın yerel tohum, yani ata tohumunu envantere kaydettik. Onlardan fide üretiyoruz ve o fideleri birçok ile 27 kente göndermişiz bugüne kadar ve Denizli'de birçok halka zaten ücretsiz dağıtıyoruz. Bu konuda meraklı olan herkese de bunu ulaştırıyoruz ki o da gerçekten çok değerli bir proje. Çünkü biz GDO'lu ürünlerin soframıza girmesine karşı ilk 6 yıldan beri durmuş olduğumuz noktada duruyoruz ve ailelerin, çocukların sağlıklı gıdaya erişimi konusunda kararlıyız. Çünkü biliyoruz ki özellikle pandemi döneminde şunu öğrendik. Bağışıklık sistemini en fazla zarara uğratan unsur gıda. Yani GDO'lu gıdalar. Bu genetiği oynanmış, değiştirilmiş organizmalar gerçekten bizim hem çocukların zihinsel gelişiminde hem de kanser gibi çağımızın vebası dediğimiz hastalıkların yayılmasında çok etkili. Bu nedenle ata tohumundan oluşan fidelerimizi halkımızla buluşturuyoruz. Önümüzdeki haftalar içinde bir tane Ahıska Parkımız var. Ahıska Türklerinin sürgününün bizde Ahıskalı Türklerimiz 2000'in üzerinde Honaz'da ikamet ediyorlar ki bu bölgede en çok yoğunluk Honaz'da. Onların anısına bir park ki 14 dönüm alan içine kurulmuş bir park, öyle küçük bir park falan değil. Onların da hem acılarını hem de birlik beraberliğini hem Honaz halkıyla entegre olma konusundaki yaşadığımız o uzun süreci daha da kısaltmak, daha da bir arada olmanın verdiği huzuru artırmak için yaptığımız bir proje ki o projeyi de halkımızla buluşturuyoruz. Yaklaşık 14.000 dönüm araziye sulamaya açtık, verimi artırmak için. Yani bu sayıları çoğaltabiliriz. Honaz Belediyesi hayatın neresindeyse insanlar biz de orada olmaya devam ediyoruz ve bunu borçsuz şekilde sürdürüyoruz. Yani Honaz Belediyesi bugün borcu olmayan, bütçe planlaması en sıkı ama bir o kadar da yatırım yapan belediyelerin herhalde en başında geliyor. Net bugünkü değer yöntemiyle yaklaşık 500 milyon liralık yatırım yapmışız. Ve bu yatırımların hepsini hiç borçlanmadan yapmışız. Yani bu çok değerli ve bu projeler gerçekten de ihtiyaç olan her noktada. Gençlerimizle ilgili projelerimiz var, yaz spor okullarımız var. Yani size sayamayacağım kadar çok sayıda Honaz Belediyesi proje gerçekleştiriyor. Bunun da semeresini şuradan gördük. Honaz ilçeler arasında sosyal gelişmişlik endeksinde Denizli'de 3. sırada. Yani kademe olarak da 2. kademedeyiz. Yani Pamukkale ile Honaz'ın kademesi aynı. En yakın ilçeye 92 ilçe fark atmışız. Bize en yakın Denizli'deki ilçeye 92 ilçe fark atmışız Türkiye'de. Yani Türkiye'deki yaklaşık 973 ilçe arasında 192. sıradayız Honaz olarak. Bu gerçekten büyük onur. Bizim hedefimiz ilk 100 arasına girmek ve ondan sonra da ilk 50 arasına girerek Merkez Efendi ile aynı statüye erişmek. Bu konuda büyük yol kat ettik. Hedefimiz şuydu yola başladığımızda: kişi başına düşen ilçe gelirinin 25.000 dolar olduğu bir ilçe yaratmak. Bu konuda gerçekten çok yol kat ettik. Hem üretimde, hem eğitimde, hem sosyal hayatta büyük yol kat ettik. Şu anki hesaplamalarımıza göre yaklaşık 22.500 dolar düzeyinde Honaz çok gerçekten iddialı bir rakam, bunu teyit edebilirsiniz her yerden. Honaz üreten, ürettiğini satan, pazarlayan ve yeni yeni üretim biçimlerini ilçeye kazandıran dinamik bir ilçe. Bu nedenle nüfus artış hızından da anlayabilirsiniz ki Honaz ilçeler arasında birinci sırada, bizden sonra Merkez Efendi geliyor ikinci sırada nüfusu artan. Diğer ilçelerin çoğunda maalesef nüfus artışı eksi yönlü. Bu nedenle çekim merkezi haline dönüştürdüğümüz Honaz'ın daha da büyümesi için el birlik çalışmaya devam ediyoruz. Örgütümüz Honaz Belediyesi Tamamen demokratik bir yapıya sahip, demokratik örgüt iklimi dediğimiz, herkesin kendini güvende hissettiği, kolayca başkanla konuşup kendi fikirlerini anlatabildiği bir örgüt yapısına sahip. Bu nedenle benim çalışanım, çay getiren personelimden müdürüme kadar herkes, Sayın Başkanım benim Honaz'la ilgili şöyle bir projem var, aklıma böyle bir konu geldi deyip kolayca anlatabildiği, yani beyin fırtınasının her an yaşandığı bir belediye haline getirdik. Her şeyin belediye başkanı tarafından bilindiği bir belediyeden, yapıldığı bir belediyeden, kararın verildiği bir belediyeden, kolektif anlayışla kararların verildiği bir belediyeye evrildik ki bu belki de demokrasinin, demokratik bir belediyenin, örgütün en önemli göstergesi. Bütün kamu kurumlarıyla çok samimi, çok doğru, çok iyi ilişkilerimiz var. Jandarmadan polise, özellikle kaymakamlığımıza, milli eğitime, yani bugün Honaz'da görev yapan bütün kamu kurumlarıyla ilk göreve geldiğimiz günden bu yana düzeyli, işbirliğine dayalı ve hiç tartışmanın olmadığı, hiç ötekileşmenin, ötekileştirmenin olmadığı bir ortam oluşturduk. Bugün bir amirimiz, bir müdürümüz, bir kurumun yetkilisi aradığında Honaz Belediyesi'ni hemen her şeye çözüm üretebilen bir konuma geldik. Bu da oldukça değerli. Bütün bunlar ortaya çıktığında Honaz gerçekten mutlu, huzurlu bir kent. O huzurlu kentin bayramına, Kiraz Bayramı'na, Kiraz Festivalimize hepinizi davet ediyorum. Çünkü biliyorum ki mutluluklara, huzura ve özellikle son dönemlerdeki ülkenin yaşadığı bu ekonomik buhran ve büyük krizlere rağmen insanların rahat edebileceği, rahat nefes alabileceği ortamlar ve etkinlikler de yapmak gerekiyor. Biz bunun bir paydaşı olduğumuz için, bir parçası olduğumuz için çok mutluyuz. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa sorularınızı alabiliriz. Hepinize katıldığınız için teşekkür ederim.
Başkanım, programı da bir kısaca program.
Program, hemen söylüyorum. Şimdi programı söylersem seçersiniz arasından, ona göre gelirsiniz.
Hayır, hayır. Basın için değil, Denizli halkı için.
Denizli halkı için. Peki. Evet, birinci gün Serap Çakmak, DJ Serap Çakmak halkı şöyle bir hareketlendirecek. Ardından açılış konuşmaları gerçekleşecek. Daha sonra saat 21'de Necati ve Saykolar konserimiz var. Ki gençler Necati ve Saykolar'ı çok seviyor. İkinci günü yani 05.07.2025 Cumartesi günü Saygın Şahin konseri var. Saygın Şahin bizim bölgemizde çok sevilen, aslında ulusal ama yerel özellikleri çok güçlü olan bir sanatçı ve gençlerin sevgilisi, gençlerin çok sevdiği İkilem grubumuz var. Saat 21'de sahne alacaklar ve doyasıya eğleneceğiz.
Üçüncü gün 06.07.2025 Pazar günü yine DJ Serap Çakmak bir halkı şöyle hareketlendirecek, alan şöyle dolup taşacak. Ardından halk oyunları, ödüllü bir grubumuz var. Ödüllü grubumuz orada bir halk oyunları resitali sunacaklar bize. Ben folklor demiyorum, halk oyunları diyorum. Çünkü folklor halk kültürüdür. Halk oyunları ise folklorun bir alt dalıdır diye biliyorum. Eğer yanlış biliyorsam da halk bilimciler bu konuda bana gerekli düzeltme yapacaklardır. Saat 21'de 3. günde de Zara konserimiz var. Zara biliyorsunuz Anadolu ezgilerini en iyi yorumlayan ve sanatçı kişiliğiyle, hayat tarzıyla bugüne kadar yıllardan beri getirdiği o güzel davranış silsilesiyle halkın gönlünde taht kuran değerli bir sanatçımız. Zara bizimle birlikte olacak ve ardından etkinliklerimiz sona erecek. Ama bizim orada yaklaşık 200'ün üzerinde esnafımız hem yerel ürünleri hem giysi, gıda ve benzeri ürünlerin satışı için ortamlar hazırladılar. Sizi orada konuk edeceğiz. Çocuklarımız için Luna Park var. Luna Park hazırlıkları son aşamasında, artık büyük ihtimalle yarın çalışır hale gelecek Luna Park'ımız. Çocuklar eğlenecek. Bir çocuk oyun grubu kurduk. Aynı zamanda çok güzel bir çocuk oyun alanı oluşturduk. O sabit, hep artık bundan sonra orada olacak. Çok geniş bir çim alanımız var. Çocuklar doyasıya futbol oynuyorlar, koşuyorlar, eğleniyorlar. Yani şunu söyleyebilirim. Göze gelmeden, gözü yaşamadan anlatsak ne anlatsak boş. O buz gibi akan suyun içine ayaklarınızı sokup o piknik masalarında oturup o keyfi yaşamak gerçekten çok eşsizdir. Türkiye'nin en eşsiz noktalarından bir tanesi. Bütün halkımı davet ediyorum o programa. Gerçekten kendileri de bu hayatın yoğunluğu içinde bir nefes alıp huzurlu bir an yaşayacaklar. Umarım her şey insanlarımızın gönlünce olur. Çünkü Türkiye'nin bu huzura, bu güzelliğe ihtiyacı var. Evet, başka soru sor.
Hocam, başkanım bu toplantıları yaparken eskiden kiraz miraz gelirdi. Bu kiraz bu sene sanırım ekonomik koşul, iklimsel koşullardan dolayı biraz sıkıntılı sanırım.
Evet.
O konuda biraz bilgi ver.
Tabii ki biraz önce söyledim, Honaz Belediyesi sıkı bir bütçe planlaması yapıyor diye. Şimdi 1 kilo kirazın 400-500 lira olduğu bir dönemde ama buraya kiraz getirirsem insanlar herhalde biraz şaşırırlar.
<laughs>
Arkadaşlar bu sene kiraz rekoltemiz çok düşük, onu söyleyeyim. Maalesef doğal koşullar, özellikle o döllenme dediğimiz tozlanmanın en çok olması gerektiği günlerde yoğun bir yağış Dönemi yaşadık. 10 gün aralıksız yağış yaşadık ve kiraz maalesef doğal şartlar nedeniyle çiçekler kiraza dönüşemedi. 14.500 ton kiraz ihracatı olan Honaz'da yaklaşık son veri 700 ton kiraz ihracatı olmuş. Yani 14.500 tondan 700 tona düşen bir kiraz ihracatı. 300 ton da iç pazar, yaklaşık 1000 ton. Yani 14'te 1 üretim sağlamışız ki bu gerçekten çiftçilerin çok zor bir dönemden geçtiğinin göstergesi. Hem ilaçlama maliyetleri, hem toplama maliyetleri, gübre maliyetleri, sulama maliyetleri hepsini üst üste koyduğumuzda bu yıl çiftçi gerçekten çok zor bir dönem yaşıyor. Tarım Bakanlığımız bu konuda bir çalışma yaptı. Kirazla ilgili bir destek projesi yürütüyor. Sonuçlarını henüz görmedik ama özellikle kirazın yanında cennet elması en çok yetişen ilçelerden birisiyiz. Hatta ilk sıradayız. 45 ile 60 bin ton arası cennet elması rekoltemiz var. Onun da yaklaşık %25-30'larda olduğunu biliyoruz. Çünkü dondan dolayı, o soğuk gecelerden dolayı sadece cennet elmalarımızın meyveleri donmadı. Aynı zamanda 5 yaşın altındaki cennet elması ağaçları da soğuktan dondu ve 5 yıllık ağaçların hemen hemen hepsi öldü. Bu ne demek? 5 yıl daha geriye gidip önümüzdeki Şubat ayında, Mart ayında yeni fideleri dikip 5 yıl, 6 yıl daha bekleyeceğimiz bir süreç. Yani 5 yılı kaybettik, bir 5 yıl daha kaybedeceğiz. Çiftçi 10 yıllık bir aralığı maalesef kaybetti. 10 yıl geliri olmadan ayakta kalabilecek çiftçi sayısı herhalde Türkiye'de, ülkemizde %1'in altındadır. Bu nedenle çiftçilerimin bu konuda mutlaka desteklenmesi, devlet tarafından, çünkü üreten insanlar bunlar ve eğer bu insanları üretime devam ettiremezsek, ki en büyük hayalim bu, şehre giderler. Oysa bizim hep hedefimiz tersine göç, yani şehirden köye göç, üretimin devam ettiği bir toplumsal bir hareketlik yaratma hedefindeyiz. Bunu başaramazsak size söyleyeyim, Denizli'nin nüfusunun yaklaşık %85'i kent merkezinde yaşar. Bu da kent merkezinde yaşayan bu kadar nüfusun özellikle şehrin çeperleri dediğimiz bölgelerde işte işsizlik, suç işleme oranları, bazı yasa dışı olaylar, birçok şeyin kendiliğinden türediği bir sosyolojik yapının oluşmasına neden olur ki bu da bizi hepimizi üzer. Bu nedenle bizim köyleri yaşanabilir hale getirmemiz gerekiyor. Zaten sosyal tesisleri yapmamızdaki amacımızın en önemlisi buydu. Bir hayır yemeği yapacak alanı olmayan köyler, bir düğün yapacak alanı olmayan köyler artık yaşanamaz haldeydi. Biz onları tekrar geriye döndürdük. Geçenlerde Yukarı Dağdere en küçük köylerimizden bir tanesidir Yukarı Dağdere. Kent merkezinde yaşayan ama Yukarı Dağdereli bir aile etkinliğini bizim yaptığımız sosyal tesiste gerçekleştirdi. Hem maliyet açısından çok hemen hemen hiç maliyeti olmayan bir etkinlik, hem de bütün köydeki akrabaları orada buluştular ki onları Denizli'ye götürmeye kalksak bir sürü yol maliyeti var. Yaşlıların gelme ihtimali çok düşük. Yani o düğün düğün olmaktan çıkıyordu. Şimdi artık bütün köylerde biz asker yemeği, hayır yemeği, düğün, nişan, bütün etkinlikleri, mevlüt yemeği hepsini köylerimizde verebiliyoruz. Köyler yaşanabilir hale gelirse tersine göçü gerçekleştirebiliriz. Köyler üretimi devam ettirirse, üretime devam ederse bugün siz kentte yaşayan değerli dostlarımızın pazarda aldığı meyvenin kilosunun, bir kilosunun bile korkarak baktığı bir ortamdan kolaylıkla meyveleri satın alabileceğimiz bir ortama dönüş sağlayabiliriz. Çünkü üretmezsek yok oluruz. Üretmezsek sadece ithalatla ayakta kalabilen ülkelerin en büyük özelliği yeraltı zenginlikleridir. Yani petrol gibi, madenler, değerli madenler gibi bunlar da olmadığına göre ülkemizde bizim üretmekten başka çaremiz yok. Köylerde yaşama önem vereceğiz, destekleyeceğiz ve onların orada yaşamaları için ortamlar oluşturmaya devam edeceğiz.